yirmili yaşlarda Parkinson hastalığına yakalandı. otuz dört yaşında beynine pil takıldı. Operasyon sırasında bilinci yerindeydi. Hem eşiyle hem muhabirimizle konuşarak ameliyat oldu. İşte o anlar.
El, bacak ve çenede titreme, denge ve mimik kaybı. Çoğunlukla altmış yaş üstü bireylerde görülen bir hastalık. Parkinson ya da halk arasında bilinen adıyla titrek felç. Ancak Parkinson hastalığı otuz dört yaşındaki Uğur Bagav'ı henüz yirmili yaşlarının başında yaklaşık on iki yıl önce yakaladı.
Uğur Bey otuz dört yaşında on iki yıllık Parkinson hastalığı olan, hastalığı oldukça göreceli genç yaşlarda başlamış bir hastamız.
otuz dört yaşındaki Uğur Bagav'ın en büyük hayali ise henüz üç aylık olan oğlunu elleri titremeden kucağına alıp rahatlıkla sevebilmek. O bugün hayatımın dönüm noktası dediği oldukça kritik bir operasyon için ameliyat masasına yatacak ve Parkinson hastalığının neden olduğu titreme ve hareket bozukluğundan kurtulacak.
Bu bir beyin pili takılması ameliyatı. Ameliyatın ortalarını geçtik, sonuna yaklaşıyoruz. Bizim için özelliği bininci beyin pili ameliyatımız olması.
Günlük hayatımı zor şekilde idame ettiriyordum. Yani zorlanıyordum temel ihtiyaçlarımı karşılamakta.
Şu an herhangi bir ağrı hissetmiyorsunuz.
Hayır, hiçbir ağrı hissetmiyorum. Oğlum doğduktan sonra karar verdim, evet. Hani oldu baba olmaz diye daha iyi bir baba olmak için o karar verdim.
Uğur Bagav ameliyat sırasında uyutulmadı. Bilinci açık olduğu için de eşi ve üç aylık oğluyla görüştürüldü.
Çok iyiyim canım. Günaydın. Yazdı.
Sonunda bugün görüntülü konuştunuz operasyon sırasında, nasıl hissettiniz o anlarda?
Duygusaldı biraz.
Çok başarılı bir operasyon oldu. Ee, gördüğünüz gibi titremeleri olan, yavaşlığı, katılığı olan bir hastaydı ve yeni baba olmuş hastamız. Orada özellikle belirtmek isterim. Şimdi tabii ki en büyük hayali, öyle değil mi Uğur Bey? Bu ameliyattan sonra titremesi olmadan, yavaşlığı, katılığı olmadan evladına daha rahat sarılabilmesi.
Uğur Bey yaklaşık üç saat süren oldukça başarılı bir operasyon geçirdi. Operasyon esnasında da uyutulmadığı için görüntülü konuştu eşi ve çocuğuyla birlikte. Hemen yanımızda o operasyonu gerçekleştiren hocamız var.
Önce sol tarafında başlayan titremeleri daha sonra vücudunun sağ tarafında da yayılmaya başlamış ve ardından katılık, yavaşlık, ağırlık gibi bulgular eklenmiş. Bu bulguları tıbbi tedaviye yeterli cevap vermediği için de bugün kendisine beyin pili takılması ameliyatını gerçekleştirdik. Beyin pili tedavisini hastalığın saatini geri almak diye tanımlamak doğru olur. Biz on yıllık bir hastayı ameliyat ettiğimizde hastalığın birinci, ikinci senesindeki haline geriye getirebilmemiz mümkün. Bu da bağımsız yaşayamayan, çoğunlukla yardımla dönebilen, beslenebilen, etrafındaki kişilerden destek isteyen hastaların tekrar eski normal sağlıklı günlerine yakın bir hale dönmeleri, çoğunun bağımsız yaşayarak hatta yapabiliyorsa mesleğine geri dönmesi anlamına gelmekte.
Evet, yazdım.